Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü video görselimizde Tümosan elli bir elli beş traktörü inceleyeceğiz. Modeli kaçtı? Vallahi sormadım. Modeli modeli yazdı. iki bin altı mı yazıyor? iki bin üç mü? Belli değil ama kanalda illa tahmin edenler olacaktır. Tümosan traktör motorları Fiat, Fiat motorların benzeri. Evet, ilk izlenim görüyorsunuz. Bu traktör neden buraya geldiğini de soranlar olacaktır elbette. İlk olarak devir daim değişecek. İlk olarak ikincisi ise kuyruk milini demiri çekildiği zaman kuyruk mili bir deneyelim isterseniz. Kontağı açtık. Kuyruk mili demiri bu olacak. Kuyruğu bakın gördüğünüz gibi kuyruğu çekince arazi ışığı yanıyor. Kuyruğu çekince bunun fişleri yanlış yere takılmış olabilir. İkinci tamam zaten devir daim demiştik. Diğer yerlere geçelim. Yağı değişecek. Yağına bak değişmesi gerekiyor mu dedi. Yağı leke yapıyor. Yani parmağınıza sürdüğünüz zaman lekeye hemen yapıştığını görürsünüz. Yağı çıktığını göreceksiniz. Ama yeni yağlar genelde parmağını sürersin, sildiğiniz zaman hemen silinir. Ama çok eski yağlar silinmez. Bir de diferansiyelini kilidi bayağı kullanılmış. Ee, üçüncüye geçelim. Üçüncü vites kolu parçası kırılmış. Bu da çok önceden kırılmış. Pimi varmış. Pimi çıkmış galiba. Pimsiz yine. Ondan sonra pim, pimden sonra nokta kaynak yapmışlar ama burada ek parçası olacak bunun. Ek parçası düşmüş galiba. Biz de buna hafif bir kaynak yapacağız buradan. Vites geçiyor zaten. Takviyeli traktör ise üç takviye var. üç takviye dört vitesse on iki ileri on iki geri oluyor. Bir geri ileri levye. Bu üç takviye. Geri ileri levye karşı tarafta. Bu da dört vites. Ondan otomatik lift var. Damper, damper kolu, yan damper hidrolik çıkışı var. Bir tane galiba o çıkışta. Başka burada dört lamba çalışır mı? Çalışmıyor, lambası yok yani. İkinci el olarak traktörü kaçtaymış? üç bin elli iki saatti.
Evet, bir de bunun el frenini kırmışlar. El frenini. Ama önceden çatlağı varmış burada. Çatlakları eski pas diyorlar. Bu yeni yeri ise yeni kırılmış. Bunu kaynatıp takmaya çalışacağım. Çekince de bu miliyi eğritmişler birazcık. İnşallah düzeltebiliriz. Ee, arka tarafa geçelim. Damper kaldırmasın diye kısa bir kanca kullanmışlar. Bayağı ağır işler yapmış galiba. Nasılsa burada bir eksik civata var. Eksik. Başka neler var? Bakalım, hidrolik çıkışı bir taneymiş. Bakın. Sadece bir kol var. Diğer kolda bir kol daha olsa iki tane olurdu. Dörtlü çıkış ama alan abimize, Celal Kurt abimize bu fazlasıyla yetiyor. Ormana gidip gelecek tarlaya başka. Belki arada bir pulluk takar. Bir de bunların kovanlara bakın, buradan gres bulan kovanlar rulmana yağılıyor. Evet, Tümosan elli bir elli beşi görüyorsunuz. Bu tarafta görmüşsünüzdür. Arazi kolu, hidrolik çıkış kolu. Bir de üzerine açalım. Bakalım neler varmış. Traktör havzadan alınmış yani. Bildiğiniz benim traktörü aldığım yerden almışlar. Yağ soğutmalı motor var. Bakın, suyun girişi çıkışı yağ soğutuyor. Yağı dolaştırıp soğutuyor. Turbo bulunuyor. Turbo mevcut. Evet, motorda gördüğünüz gibi biz ne yapacağız buna? Yağlarını kontrol edeceğiz. Vites kollarını, el fren kolunu yapacağız. Yağ değişecek zaten, kontrole gerek yok. En büyük işi de devir daim değiştirmek olacak. Devir daim değiştirmek için şey, radyatör sökeceğim. Yani radyatör sökmeden de olur ama e, biraz daha iş uzar. Radyatör sökerek daha kolay olacaktır. Ana tabancalarla daha rahat takabilirsiniz. Burayı söktüm, buradan kaldırmak iş olacaktır. Bir de buradan anahtar tutmaya çalışacaksınız. Onunla öyle o şekilde sökmeye çalışırken de radyatör petekleri zarar görebilir. En temizi yani radyatörü aldığınız zaman daha temiz olur. Kaputla zaten pek uğraşmayacaksınız.
Evet, bunun filtreleri bende var mı derseniz tabii ki var. New Holland bir de Cav tipi uzun boy filtre bulunuyor. Onda bende var. Bunu da zaten değiştiririz işte. Yeni almış. Yeni aldığınız zaman traktörleri mutlaka yağlarını kontrol edin. Hatta değiştirin derim. Yeni de yağı yeni de görünse değiştirin derim. Çünkü her insan aynı değildir. Bazıları satacağım diye satmayı düşündüğü için motora bakım yapmamıştır. Yani zaten motor görüldüğü gibi pek baktıkları söylenemez. Bu yüzden yağlarını değiştirip yolunuza devam edebilirsiniz. Çoğu insan yağı yeni gibi geliyor, yağını değiştirmiyor. Bir sene sonra anca değiştiriyor. Neyse, kaputu kapatalım. Birazdan devir daim sökme işlemlerine geçeceğim. Her neyse arkadaşlar, bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.